Tamam. Ben yeniden topluyorum. Bu çok uzun sürecek. Tamam çok güzel oldu. Oh topladım sonunda. Hadi gidelim. Bu sefer de olmayacak. Ne ne Oh geldim. Koyayım. Oh, ben gidiyorum bir yere. oh, ha, ha ha şu peçeteleri ittireyim. Ha ha ha. Hayır peçetelerim düşmüyor. Bu sefer düşmeyecek. Koyuyor. Burada kalacaksın canım peçete.